Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Hala dünyamız böyle duruyor. O zaman devam edelim. Bugün kafama koyduğum şey demir bulacağım yani. Direkt demir bulmaya kafama koydum. İlla demir bulacağım yani.
Ben ne zamandır altıma kazıyorum. Belki demir gelmiştir, bakıyorum. Sıfır demir. Çok iyi.
Kendime bir kazma yapayım, güzel bir kazma.
Ben buradan çıkacağım ama buradan kazacağım.
Abi yanacağım dememiştik ama.
Şimdi buradan çıkmaya karar verdim.
Ne kadar şey. Eşyalarım güzel. Aa, niye koydum ben onları, niye attım?
Çıkalım.
Tamam, güzel koydum.
Bu arada buradan kazılmaz ya.
İki tane kazma alacağım. Sen nereden kazıyorsun? Ben farklı yerden, lavın olduğu yerden kazmayacağım. Çünkü hep ölmüştüm yani. Orada arkadaşlar özür dilerim ama günü çok hızlı bir gündüze alayım.
Evet.
Efendim ara.
Bence daha gündüz alma.
Tamam. Daha da almayayım. Tamam.
Bak çok fazla kömür olduğu yerde bence demir çıkar. Ay evet, kömür olan yerde. Ama direkt büyük bir mağara bulursak da çok iyi olur.
Ya abi ya büyük mağara bulsam yani zaten. Bırakırım her şeyi, direkt mağaraya kazarım.
Neredesin?
Burada. Bu kemir falan bulunmuyor ya.
Bu arada güncelleme olmuş galiba. Bakın.
Yok, hiçbir şey yok.
Kendimizi böyle görebiliyoruz.
Zaten görüyorduk yani.
Değil mi?
Vallahi
Sanki sadece göremiyoruz.
görüyorduk ya. Haberin yok bak, ben gelirim yani.
Evet tamam. Evet öyle. Neredesin?
Ben buraya doğru gideceğim yani.
Hadi bakalım.
Ha, birlikte gidelim hadi gel.
Tamam sen alta kaz.
Hayır ya, dur dur. Bataklıktan uzaklaşmamız gerekiyor bence.
Ya bence de ya.
Sakın orada şey mi yazılır? O her yer bataklık. Arkadaşlara bak. Aha. Burada kazılır.
Bak buraları.
Burada kazalım ya. Burası bizim maden alanımız olsun.
Ya keşke Fortnite'daki gibi işaretleme olsaydı.
Güzel olurdu arkadaşlar. Fortnite'de gibi işaretli olsaydı orada. Hadi bakalım. Nasıl oluyorsun?
Ya buradan da bir şey çıkmayacak ya. Ben şöyle düz kazacağım.
Oğlum hareket edemiyorum. Evet tamam.
Kırıldı. Şuraya bir tane çalışma masası koyayım ya.
Hadi bakalım. Neredesin?
Bir dakika, şimdi ben buradayım da. Hemen kendime bir çalışma masası yapayım. Ee, ne yapmam gerekiyordu?
Buradan net nether çıkar.
Tamamdır.
Burada illa ki demir vardır bence. Biraz kırıldı kırıldı. Hadi bakalım.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Oyunun bug'a giriyor. Biraz bir yerimde bekliyorum. Sonra olacak, bir dakika. Hareket ediyordur. Bir dakika.
Bataklığa çıkmak adama bak ya.
Arkadaşlar yine bir deneyim, dur. Hani orası nedir? Hı hı. Mesela böyle bir yere gerekiyormuş. Ben de tam öyle bir yer.
Ben çıkıyorum.
Nereye kaçıyorsun be yavru be?
Senin yanına geleceğim.
Senden hayırdır? Bak buradan kesin bir şey bulacağız.
Ya.
Blok var mı?
Tamam, ben yukarı doğru gidiyorum şu an.
O dağda bayağı fazla şey vardır. Demir memir.
Yukarıdan kazmaya başlayacağım zaten ben.
O ne? Oyunun oyunda çok değişik bir şey.
Ana demir gördüm. Dur dur dur.
Cidden mi?
Vallahi gördüm. Doğru gördüysen tabii. Bir dakika.
Evet demir.
Hayır ya, koyamadık.
Ya niye?
Kömür varsa demir kesin alacaktır ki.
Oğlum vardı ki orada demir değil ya.
Şurada bir yerde olabilir bak.
Ya oğlum var ki bak görmüyor musun oğlum?
Nerede?
Bak.
Altta mı? Tamam dur, ben hemen alta doğru kazıyorum.
Hmm, altta.
Yaklaştın mı? Yaklaştın mı?
Bakıyorum demire.
Nerede? Aha.
<clears throat> Tamam senin olsun.
Üç demir bana yeterli. Oh, var ya.
Ya bıraksan ben de kazayım biraz. Eşya yaparız olmadı. Kazmam lazım. Hadi ya bir girmedik. Niye lazım?
O kadar da az canım yoktur yani diye düşündüm de. Varmış. Dur bakalım.
Evet.
Şurada fırın olur mu? Evet var. Hemen şunları ısıtacağım.
Hadi. Ya.
Kendimize kova yapacağız. Sonra oradan da su alacağız. Hatta direkt lavı da suya koyabiliriz.
Suda boğulacağım. Öleceğim. Hatta biraz araştıralım.
Sonra da şu tavuğu pişirebilirsem pişireceğim.
Hey o kim? Kömürler benim. Bırak kendi kömürlerini al.
Abi ama ya.
Ne oluyor? Onlar benim, bırak.
Tam orada on üç tane vardı. Hatta on beş tane vardı.
Evet on beş tane vardı ben biliyorum.
bir, iki, üç. Tam on beş tane koydum ben. Aa,
Ver kömürlerimi bana.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ya da kalabilir, kalabilir. Ama demirlerim bazıları benim.
Tamam. Hayır ya, yok o zaman. Ben koydum on beş tane.
Aldım kendime.
Oha, sen bütün kömürleri aldın mı galiba?
Ya tamam tamam sende kalsın, tamam tamam. Tamam onlar senin.
Bekle, benim on beş tane var.
Ya sen oraya bir koysan şunu pişirelim. Pişirelim mi?
Pişiriliyor oğlum.
Çiğ tavuk diyor. Neyi pişirmiyorsun?
Oğlum pişiriliyor.
Yani herhalde.
İnek, inek etim var mı ya?
Daha ben vallahi yiyeceğim çünkü çok az şeyim kaldı.
Şey.
Bu arada o benim olacak daha. Ya biri senin biri benim daha. Biri senin biri benim.
Tamam ben kendim. Oğlum pişiyor mu diye bakacağım. Şöyle pişiyor.
Ee, sen de ya. Hadi bakalım.
Ben kendimden bir köpek yapacağım. Köpek. Köpek istiyorum. Bizi koruması için.
Tamam aldık şunu. Güzel. Şimdi kendime şunu çiğ domuz şey koyayım. Tamam.
Şimdi
Koydum. Bu da çiğ koyun eti. Bunu da koyarım. Güzel.
şimdi köpek arıyorum. İnşallah bir köpek vardır.
Tamam güzel, bunu da aldık. Bir de şu ikisini pişireyim. O sırada yaparken de kendime bir, bir tane kova.
Hadi bakalım.
Tamam kova sonunda. Biri pişmiş, ikisini de pişiyor.
Köpek aramak için nerelere gittik?
Güzel. Lava aldık şimdi. Su. Bataklık. Aha.
Elmas var mı ya?
İşte obsidiyen. İşte bize gereken şey elmas.
Üç elmas lazım. Bana bir köpek lazım ya.
Obsidiyen.
Kum kırayım mı?
Aha. dokuz tane bundan yeter bence. Hatta on bir tane fazladan yapacağım. Kaç bir tane portal yapmak için ne kadar gerekiyor bilmiyorum. Ben on bir tane yapayım.
Onun yerine direkt üst üste koyabilir misin?
Yok yok öyle olmaz.
Ya hadi. Hadi bir köpek. O kadar aradık ya. Lav boşalt şeye. İskelete.
Çok az da su alayım. Şöyle suyu şunu boşaltalım.
Ya oğlum deli misin? Lav boşaltacaksın.
Ya o beni öldürür de.
Şansımı deneyeyim.
Oğlum bu haritada bir köpek bile olmaz mı? Köpek yok, iskelet var, işe bak.
Tamam, güzel gidiyoruz.
Abi az daha suya düştük ya. Ya yürü. Pişmiş et yiyelim. Açlığım doldu. Hadi. Hayır ya, büyücü olmasın. Hayır, büyücü çok kötü. Ya zehirledi adam ya. Ya ne yapayım bu büyücü? Hayır. Ya bir de zombi dalarsa tam olur. Çürük et lazım. Hadi düzelt. Ha, hala zehirlendim ya. Bunun etkisi geçecek mi ya? Ya hadi ya geçsin.
Tamam.
Yürü. Bir kalbim kaldı, bir kalbim kaldı. Hadi bakalım şimdi köpek arama yoluna devam.
Bir olmuş, iki, üç, dört, beş, altı tane toplam var. Beş tane daha gerekiyor bize. Hatta direkt iki kova yapabilseydim keşke.
Oğlum köpek yok mu be? Köy bulacağım bir neredeyse.
Abi yağmur yağmasın bence.
Oğlum köy bulacağım, köpek bulamıyorum ya. O ne?
O nasıl yani orada öyle?
Ora nere be? Kırık, kırık taşlar var. Kesin orada bir şey var.
Kesin vardır.
Aha bir şey var orada.
Ne var ya?
Güzel bir şey bulursam getireceğim. Tabii iskeletler de var.
E bizim orası.
Ha? Abi döndük dolaştık senin yanına mı geldim cidden ben? No, şuraya doğru gidiyorum.
Kuma doğru.
Hı hı. Hadi bakalım.
Sen dur.
Dur şuralara çok az bakayım.
Oran nere lan? Oğlum. Ha? Ha, kedi var. Cadı, cadının evi. Cadı evi buldum be. Allah.
Kesin büyü falan çıkar ama dikkat et.
Dikkatli gideceğim.
Çok az canım var ya.
İki cadı var. Hatta üç cadı var neredeyse.
Abi boş yerde çok az canım var. Azıcık yemek ye sonra gidersin. Aha gördün mü, çok fena yapar o seni.
Canım da olsun, ben gidiyorum vallahi oraya. Öldürürüm. Hatta yavaştan gitmeye başlayacağım.
Hayır. Ama üstten gir. Üstten onları öldür. Sonra şey yap.
Ya öyle yapacağım ben zaten. Üstten gireceğim. Sonra atlayarak üstünü kıracağım.
Abi o iskeletin işini ben bitirmeden rahat edemeyeceğim. Tamam.
Kapıyı açar mısınız? Kapıyı aç. Kapıyı aç. Açamıyorum. Kapıyı açamıyorum. Kaldım.
Bakalım kaç tane olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son.
Adama bak, öldük.
Son hadi son. Öldün mü? Yani cadının oraya gidemedin mi?
Hı. Gittim de yere düştüm. Düşmeseydim.
<laughs> Ne yaptın ya?
Ama ben gidiyorum.
Arkadaşlar en azından obsidyenleri yaptık. Bize gereken şey bence üçüncü bölümde e, elması bulmayı arayalım. Ve elması üçüncü bölümde bulalım. Ama evimizin de bataklığın orada olması güzel oldu.
Aha tüccar var.
Ne, ne, ne yapıyor?
Tüccar ne haber tüccar?
Ne, ne veriyor? Göstersene bakayım. Çok merak ettim.
Bakacağım. Ya oğlum ne pahalı.
Ya her şey zümrüt.
Bu bu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bende vardı ki zaten.
Tüccara bak ya.
Bunun karşılığı yemin ediyorum delilik. Kim girsin takılsın. Ya giderim kendim onun kırarım. İki suya iki elmas.
Arkadaşlar sence tüccarlar kazıkçı mı değil mi?
Suya iki elmas.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Bence çok kazıklar.
Tüccar tüccar. Tüccar kazıklıyordu beni.
Bence sen ona kızıyorsun.
Ben buralardaydım. Bak işte bak burası. Bak şurada. <clears throat>
Belki çakıl taşı gerekir. Çünkü çakmak yapacağız ya. Bu yüzden kırıyor. Hatta koyduklarımı yine koyayım sonra kırayım.
Koydukça kır.
Bakayım ne çıktı kötü. Hiç çakmak taşı çıkmıyor.
Kırıyorum vallahi. Bismillah.
Düzgün bir şey çıkmıyor. Şunları koyalım. Aha işte budur.
Aa, bunu alayım. Yere düştü.
Belki belki çıkar mı diye.
Ne gereksiz bir yer ya.
Boş ver. Burada da yeter bana.
Bir tane şişe yapabilir miyim? Şişe alacağım şuraya. Şişe.
Geç ne yapıyor? Cam mı? <laughs> Cam kova yerine şişe. İyi. Tam hatta şuraya bir tane cadının evine bir ya.
Arkadaşlar bence videoyu burada bitirelim. Hepinize bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve...